Esenler iftar sofrasında Aliyar ve Aslıhan ağırlandı. T R T'nin sevilen dizisi Diriliş Ertuğrul'un üç önemli karakterini canlandıran oyuncular hayranlarıyla Ramazan coşkusunu paylaştı.
Bazı e, dizideki şeyinizle konuşur musunuz, şivenizle? Birazcık lütfen.
İstanbul Esenler'de Diriliş Ertuğrul rüzgar esti. Dizide Bamsı karakterini canlandıran Nurettin Sönmez, Aliyar karakterini canlandıran Cem Uçan ve Aslıhan karakterini canlandıran Gülsim İlhan Ali, Ramazan Birlikteliliktir iftar etkinliğine katıldı. Oyuncular hayranlarının sorularına cevap verdi.
Diziyi çekerken hiç o anı yaşıyor musunuz? Yaşayarak mı çekiyorsunuz diziyi?
Yani yaşıyor musunuz derken şunu örnek vereyim mesela. Her cenk sahnesinden sonra bir on saniye ellerimiz adrenalinden titriyor.
Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu da oyunculara teşekkür etti.
Daha önce çocuklarımız değişik dizilere mahkum olarak kendi medeniyetimizi değil, başka empoze edilen medeniyetin tınısıyla büyürken artık kendi medeniyetimizin, kendi değerlerimizin, medeniyetimizin tınılarıyla büyümeye başladı. Allah'a hamdolsun. Ben şuna inanıyorum ki gerçekten yaklaşık bir buçuk yıldır, iki yıldır devam eden T R T'nin çok muhteşem ve her izlediğinizde de size farklı bir tefekkür dünyasına yol açan Diriliş dizisinin doğrularla inşa edilmiş sözleri, doğrularla yazılmış sözleri sadece ve sadece bir dizi yapmak için değil, bir tefekkürü inşa etmek için yazılmış sözleri bu milletin her bir çocuğunun yüreğinde farklı bir iz bıraktı.